Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. yirmi altı Temmuz Cumartesi gününe ait iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Bugün radyo tadında bir video çekme kararı aldım. Zira artık yavaş yavaş futbola ve yeni sezona başlamak üzereyiz. Ufaktan hem hazırlık maçları arttı hem de, e, Avrupa Ligi'nden önemli E, ligler açılışı yapmaya başladı. Belçika olsun, İsviçre olsun. Zaten süregelen Norveç, Finlandiya, İsveç, bunları da takip ediyorsunuz. Artık Ağustos ayında çok güzel bir sezona da başlamış olacağız. Tabii ki ben ısınmalara devam ediyorum. O yüzden bugün ekran başında görüyorsunuz bir cisim yaklaşıyor yani. Artık sezonun habercisi olduğunu söylemek istedim. Umarım iyisinizdir. Ee, sesimi duyanlar mutlu olmuşlardır. Sağ olun, bilmukabele ben de sizi özledim diyebilirim. Ee, böyle bilgisayar başında tek taraflı konuşmak açıkçası çok da fazla kolay bir şey değil. Her baba yiğidin yapabileceği bir şey de değil arkadaşlar. Gerçekten özel bir, e, yetenek, özel bir karakter gerektiriyor. Bazen oturup radyocuları gerçekten çok daha iyi anlıyorum. Ama asla tabii ki benden bir radyocu falan olmaz. Bizim işimiz iddaa, bizim işimiz bahis, bizim işimiz en doğru tahmini verip size kazandırmak. E tabii ki zaten biz de bunu yapıyoruz arkadaşlar. Dün hem YouTube tahminlerinde olsun hem de gruplarımda olsun yine aynen kaldığımız yerden kazandırmaya devam ediyoruz. Birazdan onları da sizlerle paylaşırım. Şimdi ben yine her zamanki gibi bugün yine sizler için üç tane çok güzel tahmin hazırladım. Kafanızda da yatacak, oranlar da güzel. İşin matematiğine girmedim. Ama tatminkar, e, tahminlerim olduğunu düşünüyorum. Ve sizi mutlu edecektir. Bu konuda herhangi bir şüpheniz de kuşkunuz da olmasın. Fakat ben her zaman sizi uyarıyorum. E, bahise dair dikkat etmeniz gerekenler, yapmanız gerekenler. Lütfen olabildiğince benim sürekli videolarımı takip edin. Yeni sezonda ben size hem iddaayı hem bahisi hem de buna dair birçok şeyi de öğreteceğim. Yani çok fazla da zaten vaktinizi almıyorum genelde. Yani beş dakika konuşurum, on dakika konuşurum, on beş dakika konuşuyorum. O sizin için kafidir. Tamam mı? Bunlara dikkat etmeye de özen gösterin. Ee, yani ben şimdi ben böyle sesli konuşuyorum da ne söyleyeceğimi de açıkçası bilmiyorum. Çünkü ben sizlerle böyle mikrofonu elime alıp konuştuğum zaman bir hazırlık yapmıyorum arkadaşlar. Doğalım yani. Yani <laughs> elimde bir kağıt, önümde bir liste ya da konu diye bir şey yok. O anda aklıma ne gelirse sizlerle her zaman paylaşıyorum. Bazen hayata dair, bazen futbola dair çeşitli şeyler paylaşıyorum. Tabii ki Sizler beni dinlemeyi seviyorsunuz. Ben de sizlerle konuşmayı çok çok seviyorum. Ee, sizler sosyal medyadan olsun, işte YouTube topluluk kısmından olsun, lütfen beni takibi ihmal etmeyin. Ee, her birinizden ricam lütfen videoyu da beğenin, yorum yapın. Hani biraz beni gazlayın. Benden, bana da moral olsun abi. Ee, yani siz ne kadar çok destek olursanız ben de o kadar çok motivasyon halinde sizler için bir şeyler hazırlıyorum. Zaten tuttur nokta com'da da zaten beni takip ediyorsunuz. Ben oraya çok ciddi hem, e, maç yorumları bırakıyorum. Özellikle maç yorumlarımı ciddi anlamda değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. E, kupon bölümünde bazen milyonluk fanteziler deniyoruz orada. Bazen çok ciddi giriyoruz. Bazen tekli. Çeşitli şeyler de yapıyorum. Ama tabii ki en değerli oyunlarım her zaman gruplarımda. Bunu söylüyorum yani. Gruplarımdan yani YouTube başka, Tuttur başka ama gruplarım orası başka bir seviye. Şimdi özellikle, e, Temmuz ayının artık son iki haftasında yavaş yavaş da böyle ağırlık göstermeye başladık. E, kasa olsun, kale olsun, ikili olsun, ana oyunlar bir tarafa, canlılar bir tarafta. Çok önemli büyük bahislerin bir tarafa bayağı güzel güzel kazançlar da elde ediyoruz arkadaşlar. Sizler zaten gruplarıma geldiğinizde bunları da, e, göreceksiniz ve şahitlik edeceksiniz. Peki neler yapıyoruz? Şöyle bir kısaca bir bakalım. Sizlerle de onu paylaşayım. Mesela şimdi sizlerle paylaşayım. Dün ana oyunlarımdan biri olan kasa kombinisi kazandı arkadaşlar. Ee, yani insanlar kasasına örnek veriyorum on bin lirası bir parası vardı. Oynadı bini kazan. yirmi bin, yirmi yedi bin lira cebine para koydu. Bunlar çok ciddi. Özellikle hani son iki haftada bu tür şeylere hem sosyal medya hesaplarımda olsun hem YouTube topluluk kısmında olsun bunları çok tanıklık ediyorsunuz, görüyorsunuz. Ee, bunlar değerli tom-, tahminler. Hani ben de isterim arkadaşlar beş oran yıkalalım her gün, sekiz oran, dokuz oran, on oran ama bakın burada, e, benim grubumdan paylaştığım şey işin matematiğine uygun tahminler. Yani bir tane yüzde elli tahminim var. Diğerleri işin matematiğine uygun. Genelde de zaten sizler de kupon yaparken bunlara dikkat edin. Bir tane yüzde elli tahmin alın. Yani yüzde elli tahmin dediğim şu, hani karşılıklı gol var, iki buçuk gol üstü, işte maç sonucu, e, dört buçuk kart, dokuz buçuk korner. Bunlar da şansın yüzde elli. Yani oran ne olursa olsun bunları unutmayın. Ama işte ilk yarı çifte şansta falan şansın yüzde altmış beş, yüzde yetmişe yakın. Bunlar da çok çok değerli oluyor. İşte bakın böyle birleştirince de ortaya çok güzel bir kupon çıktı. Ee, tabii bu kadar gruplarımla alakalı size kelam ettim. Nasıl katılacağınıza dair videonun son bölümünde de, e, onu anlatırım. Mutlaka sonuna kadar da videoyu dinlemeyi ihmal etmeyin.
E, zafer sesini duymayı çok özlemişsinizdir. Ben de tahmin ediyorum. E, güzel oldu. Zafer sesinin anlamı şu. Ben ne zaman YouTube tahminlerimde üçte üç yaparsam bu müzik çalıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ben YouTube tahminlerimi sezon bittikten sonra artık işin matematiğini bıraktık bir buçuk ay boyunca. Bu birazcık daha devam edecek. O yüzden çok fazla sık YouTube tahminlerimde, e, güzel bir seri yapamıyoruz. Ama sezon başladığında işin matematiğine uygun devam edeceğiz. Yine her gün, hemen hemen her gün böyle YouTube'da bol bol zafer sesi duyacaksınız. Evet, dün üçte üç yaptık. Ekranda tahminlerimi görüyorsunuz. Ee, her birinizi kazandırmak güzel. üç nokta otuz oran. Hiç de fena değil. Yine on bin liralık bir oyun yaptıysanız, örnek veriyorum, otuz üç bin lira cebinize koydunuz. Biz yine kalitemize yakışan bir iş yaptık. O yüzden hafta sonu için size sermaye, e, bıraktıysak hesabınıza ne mutlu bana. Şimdiden güle güle harcayın. Artık, e, tahminlere geçelim değil mi? Tahminlere geçelim. Videonun en sonunda da gruplarımla alakalı sizlere de bilgi veririm ama şu anda önemli olan tabii ki tahminler. Evet, Finlandiya Ligi ile açılışı yapalım. Mariehamn'la Oulu karşılaşıyor. Analizde çıkardığım veri aslında çok basit. Şöyle bir yorumum var. Ee, ev sahibinin savunması arkadaşlar pamuk gibi. Sizler de böyle istatistiklere girdiğiniz zaman görürsünüz. Oulu da maçları genelde boş geçmiyor. Ben maçın temposunun çok yüksek olacağını düşünüyorum. O yüzden, e, oran da yüksek olunca dedim ki iki buçuk gol üstü denenir. O yüzden tahminim iki buçuk gol üstü, oranda bir nokta yetmiş altı, değerlendirenlere hayırlı olsun. Finlandiya geride kaldı. Şu anda İsveç'teyiz. Brage ile Umeå karşılaşıyor. Yani arkadaşlar Brage evinde agresif başlıyor maçlarına. Ee, ama açık da veriyor. Umeå da kontra fırsatlarını iyi değerlendiren bir takım. Ee, ben her iki tarafında, e, gol bulacağını düşünüyorum. O yüzden karşılıklı gol var bana için çok makul bir tercih. O yüzden tahminim karşılıklı gol var oranda bir nokta elli iki, değerlendirenlere hayırlı olsun. İsviçre'deyiz arkadaşlar. Saint Gallen'le Basel karşılaşıyor. Şimdi Saint Gallen iç sahada çok üretken bir takım arkadaşlar. Basel ise deplasmanda boş geçmeyen cinsten. Özellikle bunları hazırlık aşamasında çok fazla gördük. Yani tabii ki hazırlık maçları çok fazla, ee, ciddiye alınmaz ama en azından elimizde güzel veriler var. Ben maçın temposunun yüksek olacağını düşünüyorum. Ee, sonuçta ligin ilk maçı ve iki takım da hata yapmaya çok müsait. Ben iki takım da taraf golü yazacağını düşünüyorum. O yüzden karşılıklı gol var mantıklı. Tahminim karşılıklı gol var oranda bir nokta elli, değerlendirenlere hayırlı olsun.
Sağ olun, var olun. Dinlediğiniz yine son ana kadar her birinize çok çok teşekkür ederim. üç tane tahmini gördünüz. İster hepsini oynayın, isterseniz içinden olun, isterseniz alternatif olarak alt üst girin. Kafanıza göre takılın. Ama benim tahminlerim bunlar da umarım üçte üç yaparız ve her birinize mutlu ederim. Gruplarımla alakalı bilgi vereceğim demiştim size. Şu anda itibaren çok daha dikkatli bir şekilde dinleyin. Şimdi arkadaşlar benim gruplarım profesyonel gruplar. Her zaman ne diyorum size? Hani YouTube ayrı, Tuttur'daki yazılarım ve oyunlarım ayrı ama gruplarım başka bir seviye arkadaşlar. Burada profesyonel bahis yönetimi yapmaktayım ve çok değerli tahminlerim oluyor. Dünyanın her yerinden üç yüz altmıştan fazla üyem var. Geçen sezon öyleydi. Bu sezon bakalım ne yapacağız? Rakam ne olacak bilmiyorum ama güzel olacak. Şimdi artık yavaştan yavaştan böyle gruplarıma gelmeye başlayın. İşin, bahisin mantığını, matematiğini öğrenin ve kendinize de hem de kazanarak da bir şeyler katın diye düşünüyorum. Şimdi benim gruplarım ücretli arkadaşlar. Ee, bana Telegram'dan D M atmanız yeterli. Ben linkleri yorum ve açıklama kısmına bırakıyorum. Telegram'dan yazacaksınız. Alper Hocam merhaba, nasılsın, iyi misin? Bilgi alabilir miyim dersiniz. Zaten, e, grupların fiyat olarak da inanılmaz derece uygundur. Muhtemelen katıldığınızda da, e, buna değeceğini söyleyebilirim. Belki ilk günden bile parasını çıkartabilirsiniz. Geri kalan hani üç yüz altmış dört gün falan bedavaya gelmiş olur diye düşünüyorum. Gruplarımdaki altta oyunları görüyorsun. İşte kasa, ideal, ikili kale, iddaa özel, oyuncu bahisi, bomba. Artık elimizde ne varsa, o gün menüde ne varsa ona göre bu şekilde tahminlerim de oluyor. Zaten sizler bana V I P'le alakalı bilgi istediğinizde ben de size güzel bir sunum dosyası gönderiyorum. Oradan detaylıca da okursunuz ve bilgi sahibi olursunuz. Yani bilgi almaktan çekinmeyin arkadaşlar ve aynı zamanda, eee, yani bu tür üst düzey, e, başarılı performans gösteren, e, bu işin duayeni olmuş diyebileceğimiz insanların gruplarına da katılmaktan da kendinizi alıkoymayın. Bunlardan birisi de benim. Bu konuda zaten mütevazı olmaya da gerek yok. Hem yirmi sekiz yıllık büyük bir tecrübe, hem dünya ikinciliği, hem Forza'nın kuralı, hem elli ikide elli iki seri, hem işte gördüğünüz gibi, e, Tuttur nokta com'da yazarlığım olsun, sosyal medya hesaplarımı aktif bir şekilde kullanmam olsun. Sizler için de güzel bir referans olacağını düşünüyorum. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar olsun. Her birinizi çok çok özledim. Umarım cumartesi gününüz çok çok güzel geçer. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Ben Alper Forza.